Şimdi bu seninle çıkacağımız son maç mı koç?
Hı, evet. Son defa beraber maça çıkacağız.
Deme öyle.
Dedim bile oğlum. Hatta bak başka bir şey daha değil. Sizin bana ihtiyacınız yok. Var olan her şey sizin içinizdeki yetenekte saklı oğlum.
Yetenek, takım olma, istek, inanç, çalışma, başarı.
E bu çocuk okumayı sökmüş. Ha? Niye hala mezun etmiyorlar bu oğlanı? <laughs> E tabii oğlum. Yeteneğinizi ben vermedim ki size. Birbirinize olan dostluğunuzu, güveninizi, uyumunuzu da ben sağlamadım. Ben sadece yeteneklerinizi çalışma karşısında nasıl parlatacağınızı gösterdim size. Ben sadece size bir yol çizdim. Bu yolda yürümek de size bağlı. Ama birbirinize inanın, güvenin. Asla bir arkadaşınızı arkada bırakmayın. Asla pes etmek yok. Duydunuz mu beni? Pes etmek yok. Kaldırın o kafaları. O maçı kazanacağınızı biliyorum oğlum ben sizin. Pes etmek yok. Duydunuz mu beni? Biliyorum hepiniz gencecik çocuklarsınız. Omuzlarınızda boyunuzdan büyük yükler taşıyorsunuz. Ama vazgeçmek yok. Eğer pes ederseniz vallahi iki gözüm arkamda kalır. İki gözüm arkamda kalırsa iki elim yakanızda olur ha. Vazgeçmek yok. Söz mü lan?
Söz.
Söz mü lan? Söz! Söz mü? Söz! Güzel! Şimdi çıkın, onları mahvedin. Hadi bakalım, hadi! Ha. Aferin! Aferin! Ee. Hop! Başardınız oğlum. Hala turnuvadasınız. Aferin. Aferin. Oğlum en iyi oyununu oynadın ha. Buraya gözlemci olarak gelen insanlar sana kayıtsız kalmayacaklar, onu söyleyeyim. Bir oyun kurucu nasıl davranması gerekiyorsa herkese gösterdim bugün. Vakit geldi. Dursun. Çocuklar sana emanet. Hakan, Ömer ilk antrenmanda fazla kendini yormasın, tamam mı oğlum? Öyle sağa solda zıplaya mıplaya gitmesin.
Tamam koç.
Kızmayın bana.
Niye kızalım koç, bize hayal verdin diye mi?
Ben bir şey yapmadım ki oğlum. Hepsini siz yaptınız.
Hakkını helal et koç. Üzerimizde çok emeğin var.
Helali hoş olsun koçum.
Koç, sen o imzayı git at da Kıvanç Parlağı'nı bizim için bir yor be.
Ben de.
Eyvallah.
Sen bize bakma koç. Üzülüyorsun ama sevdiğimizden. Sen kimsenin yapmayacağını yaptın bize. Korudun, kolladın. Anamız babamız gibi sahip çıktın. Biz anca sana teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Abla, babam takımını çok seviyor. Takımı da onu çok seviyor. Babam burada çok mutlu. O mutluysa biz de mutluyuz, değil mi?
Evet, iyi olacak. Her şey iyi olacak. Ee, Söyle nasılım bakayım?
Çok iyisin.
Çok iyiyim, evet.
Her şey güzel geçecek.
Her şey güzel geçecek. Şans dileyin.
Hoş geldiniz Tarık Bey. Buyurun oturun lütfen. Sözleşmeniz hazır. Çalışma süreniz üç yıl olacak. Uzunca bir süre birlikteyiz yani.
Üç yıl.
Siz iyi bir koçsunuz Tarık Bey. O kenar mahalle serserileriyle buralara kadar geldiyseniz bizim takımı kesin zirveye taşırsınız.
Kenar mahalle.
Canım lafın gelişi yani.
Hocam bir daha laf oraya gelmesin ama.
Ee, tabii tabii hassasiyetinizi anlıyorum. Neyse biz konumuza dönelim. Buyurun. İmzalamanız yeterli.